Yazı İşleri Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, Beykoz'umuzun değerli basını Doğuş Haber ve sayın muhtarlarımız, öncelikle bu güzel günümüzde aramızda olmanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Değerli muhtarlarım, sözlerime başlamadan önce camiye hizmet etmiş ve rahmetli olan muhtarlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaşayan ve camiamıza katkı sunan tüm eski muhtarlarımızı şükran ve minnetle anıyorum. Bugün Muhtarlar Günü'nün 5.sini kutluyoruz. Muhtarlık Müessesesi'nin kuruluş tarihi olan 15 Ekim tarihini Başbakanlığımızın 15 Ekim tarihli 11 sayılı genelgesiyle Muhtarlar Günü kabul edilmesi ve kutlanmasına karar verilmişti. Özellikle bugün Muhtarlar Günü olarak ilan edilmesinde başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve zamanın hükümeti ve Gazi Meclisimize, genelgenin yayınlanmasına emeği geçen Türkiye Muhtarlar Federasyonumuza şükranlarımızı sunuyoruz. 19 Ekim 1829 tarihinde 2. Mahmut tarafından bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp, Galata kadılıklarında, daha sonra 2 Aralık 1833 tarihinde Anadolu'da Taşköprü'de kurulan muhtarlık müessesesi 191 yıldır bu topraklarda varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesi her ne kadar 1913 ve 1933 yıllarında iki defa hukuki olarak kesintiye uğramış olsa da yine varlığını devam ettirmiştir. Muhtarlık Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kuruluşlardan birisidir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumları olan ilişkilerinde aracı bir rol alırken, diğer yanda çağdaş kamu yönetimi anlayışının en önemli gereksinimlerinden biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli görevi yerine getirmektedir. Bugün muhtarlarımızın ve muhtarlık müessesesinin içinde bulunmuş olduğu sorunların konuşulması, geleceğe taşınacak muhtarlık vizyonunun aynası olacaktır. Bugün ülkemizde yaklaşık 36 bin köy ve 17 bin mahalle olmak üzere 53 bin muhtar görev yapmaktadır. Kuruluşundan bu yana 191 yıllık tarihi olan muhtarlık müessesesi 21. Yüzyıla yakışır koşullarda etmesi için yeni bir köy ve muhtarlık kanununa, mahalle muhtarlık kanununa ihtiyaç vardır. 5393 sayılı Belediye Kanunu 9. maddesinde daha iyi hizmet verebilme adına değişikliğe gidilmeli, maddedeki muğlak ifadeleri yerine daha somut, net ifadeler kullanılmalıdır. Muhtarlığın 191 yıl tarihinde merkezi ve yerel idareyi temsil eden kurumlar ile vatandaş arasında her türlü barışın sağlandığı bir müessese olduğu unutulmamalıdır. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen almaktadır. Muhtarlık müessesesi siyasallaşmayan tek kurumdur.
Seçmenin 24 saat kapısını çalabileceği, siyasetin dışında bir çözüm bulabileceği umuduyla işitir ki muhtarları daima kendisine yakın hissetmektedir ve ilk teması muhtarlarla yapmaktadır. Muhtarlık camiası dünyada eşi benzeri olmayan genel ve yerel iller arasında bir köprü vazifesi görmekte, kurumlar ve vatandaş arasında uzlaştırıcı bir rol alarak sistemde yerini almıştır. Muhtarlık, vatandaşın her konuda çaldığı ve çözüm olarak gördüğü ilk kapıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtarlar demokrasinin temel taşıdır. Deyimiyle sözlerimi bitirirken tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Muhtarlar Günü tekrar kutlu olsun.